Sosyal yardım ödemeleri baştan sona değişiyor, miktarlar yeniden hesaplanıyor. Evde bakım maaşı, e, akabinde e, engelli maaşı, altmış beş yaş aylığı, yani genel itibariyle bir tahmini e, olarak Temmuz'da ne kadar e, zam gelecek? Şimdi bu konuları e, ince ince basit bir şekilde sizlere e, aktaracağız. Yayına başlamadan önce lütfen e, yayınımızdaki beğen tuşuna e, basmayı unutmayın. Yayınımızdaki beğen tuşuna e, basarsanız e, Engelsiz Medya'daki engelli siz kardeşlerimizin bütün sorunları algoritmada üst haberlere e, çıkar arkadaşlar. Hem beğenelim, e, hem e, paylaşalım, hem de e, tavsiye edelim e, kanalımızı. Şimdi e, normalde engelli maaşına e, geçmeden önce, geçmeden önce tabii ki e, engelli aylıklarının en az asgari ücretin üçte ikisi e, olması lazım. Yani engelli aylıkları e, çok çok az. Yani bunu genel olarak yüzde yüz bütün engelli kardeşlerimiz e, söylüyor. Bu da e, çok çok e, önemli e, bir ayrıntı. E, tabii e, burada hane gelir kriteri de e, çok çok önemli. Hane gelir kriteri de e, engelli bireyin sadece kendisine e, bakılmalı. E, yani bu da e, çok önemli isteklerden e, birisi. Ayrıca evde bakım maaşı al, e, alan e, bakıcılarımız e, bir sigorta, emeklilik hakkı e, istiyorlar. Bir güvence e, istiyorlar. E, o da apayrı bir e, talep. Yani bu söylediğim ana maddeler gerçekten engelli kardeşlerimizin can damarı e, olan e, sorular arkadaşlar. Yani evet, bakalım bakalım. <coughs> Çok özür diliyorum. Ee, evet, bakalım Temmuz ayında e, ne kadar e, zam gelmesi e, planlanıyor. Tabii e, şimdi şunu da e, belirtelim. Eğer asgari ücrete de e, zam gelirse hane gelir kriteri de artmış e, olacak. Yani e, bu da apayrı bir e, durum e, arkadaşlar. Onu da sizlere söylemiş olalım. Şimdi e, yaşlılık aylığına e, gelelim. Yaşlılık aylığı e, beş bin iki yüz otuz yedi lira e, olması e, tahmin ediliyor. Sosyal güvencesi olmayan altmış beş yaş üstü vatandaşlara her ay verilen e, yaşlılık aylığı mevcutta dört bin altı yüz altmış dört lira seviyesindeyken Temmuz ayında beş bin iki yüz otuz yedi liraya yükselmesi planlanıyor, e, arkadaşlar. Evet, yine, yine evde bakım desteği de, e, on bir bin, e, T L'yi aşması, e, planlanıyor, tahmin ediliyor. Yani şu anda on bin yüz yirmi beş lira, e, olan evde bakım maaşı, e, on bir bin lirayı aşması planlanıyor. Yani esasında şimdi yorumlarda, e, siz de yazacaksınız. Yani ben, e, şimdiden tahmin ediyorum. Yani hocam ya bin lira bin beş yüz lira gibi zam ne desin? Ne desin? Yani, e, haklısınız, e, neticede. Yani, e, esasında evde bakım maaşı, e, engelli aylığı, yani, e, bunlara gelecek, e, zamlar daha yüksek, e, olması gerekiyor. Tabii yani evde bakım yapan bakıcılarımız yani diyorlar ki zaten hocam biz bir günde iki günde bir, e, bez paralarımız zaten, e, yani neticede yedi yüz, sekiz yüz, beş yüz, bin lira tutuyor diyor. Yani, e, yani bu rakamlar gerçekten, e, çok çok, e, düşük, e, diyorlar. Ama devletimizin takdiri bu yönde. Ne yapalım, e, arkadaşlar? Engelli maaşlarında kademeli artış yüzde kırk ila yüzde altmış dokuz arasında engelli raporu bulunan vatandaşlara verilen, e, engelli aylığı şu anda üç bin yedi yüz yirmi üç, e, lira. E, bunun, bunun yani yüzde kırk ila yüzde altmış dokuz, e, arasında, e, olan engelli aylığı alanlar dört bin yüz seksen liraya yükselmesi, e, planlanıyor. yüzde yetmiş ve üzeri engellilik oranına sahip bireyler ise hali hazırda beş bin beş yüz seksen beş lira, e, alıyor. yüzde yetmiş ve üzeri engelli oranına sahip olan vatandaşların altı bin iki yüz yetmiş bir liraya çıkması Yeni Şafak, e, gazetesi tarafından tahmin ediliyor, e, arkadaşlar. Engelli yakınlarına verilen destekler, e, ne durumda? E, peki on sekiz yaş altındaki engelli çocuklara bakan aile bireylerine yapılan aylık ödemede zam kapsamında değerlendirilecek. Yani mevcut durumda, e, üç bin yedi yüz yirmi üç lira olan bu destek yüzde on iki nokta yirmi dokuzluk artışla dört bin yüz seksen liraya ulaşması tahmin ediliyor, e, arkadaşlar.
Tüberküloz ve S S P E hastalarına verilen yardımlar e, ne kadar e, olacak? E, peki onlara da bakalım. Tüberküloz ve S S P E hastalarına verilen on bin yüz yirmi beş lira e, yine tahmini artışla on bir bin üç yüz altmış dokuz liraya yükselmesi planlanıyor e, arkadaşlar. Onu da sizler ile paylaşmış olalım. Gelelim, gelelim S E D yardımlarına, sosyal ekonomik destek e, yardımları. S E D yardımları çok önemli e, yardımlar e, arkadaşlar. Yani e, okul öncesi eğitim gören e, çocuklar için e, beş bin dört yüz lira olması planlanıyor. Şu anda okul öncesi eğitim gören çocuklar için dört bin sekiz yüz dokuz liraymış. Bunun beş bin dört yüz liraya e, yükselmesi planlanıyor. İlköğretim düzeyindeki çocuklar için yedi bin iki yüz on dört liraymış. sekiz bin yüz bir lira olması planlanıyor. Ortaöğretim düzeyindekiler için yedi bin altı yüz doksan beş liraymış. sekiz bin altı yüz kırk bir lira olması planlanıyor. Üniversitede öğrenim gören öğrenciler için e, ise sekiz bin altı yüz elli yedi liradan dokuz bin yedi yüz yirmi bir liraya yükselmesi planlanıyor e, arkadaşlar. Yani, yani e, neticede okul öncesi için beş bin dört yüz, ilköğretim için sekiz bin yüz bir, orta öğretim için sekiz bin altı yüz kırk bir, üniversite öğrencileri için sekiz, e, dokuz bin yedi yüz yirmi bir lira e, olması e, planlanıyor e, arkadaşlar. Bunu da sizlere e, ek olarak e, söylemiş e, olalım. Tabii e, burada asgari ücret e, söylemiştim e, neticede. Asgari ücrete gelecek zam ile birlikte de hane gelir kriteri de artmış e, olacak. Engelli kardeşlerimiz vatandaşlık maaşını da e, çok soruyorlar. Vatandaşlık maaşı ile ilgili e, henüz bir e, gelişme yok arkadaşlar. Yani vatandaşlık maaşı olacak ama ne zaman e, olacak? Tahmini olarak, yani e, ben şahsi tahminimi e, söyleyeyim. Seçime yakın e, süreçlerde vatandaşlık maaşının da hayata e, geçeceğini e, ben e, tahmin ediyorum e, arkadaşlar. Şimdi çok hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde e, hemen özetleyelim e, arkadaşlar. Yeni tahmini e, olan e, E, Temmuz'da gelecek e, zamları yaşlı aylığı beş bin iki yüz otuz yedi lira olması tahmin ediliyor. Evde bakım desteği on bir bin lirayı aşması e, tahmin ediliyor. Yine yüzde kırk yüzde altmış dokuz e, arasında engelli aylığı alanlar dört bin yüz seksen liraya yükselmesi planlanıyor. Yine yüzde yetmiş ve üzeri engelli raporu olanların da altı bin iki yüz yetmiş bir lira olması planlanıyor. Engelli yakını aylığı e, ise dört bin yüz seksen liraya e, ulaşması e, planlanıyor. Tüberküloz ve S S P E hastalarına verilen e, yine e, tahmini zammın da on bir bin üç yüz altmış dokuz lira olması planlanıyor. Set yardımları ise okul öncesi beş bin dört yüz, il, e, ilköğretim sekiz bin yüz bir, orta öğretim sekiz bin altı yüz kırk bir, yüksek öğrenim e, ise dokuz bin yedi yüz yirmi bir lira olması planlanıyor e, arkadaşlar. Yani, yani e, tahminlerimiz e, üç aşağı e, beş yukarı böyle e, arkadaşlar. Hani e, sonunda e, bu tahmini zamlar, yani bunlar üç aşağı beş yukarı. Hocam e, sen niye böyle böyle dedin, yani senin dediğin çıkmadı demeyin. Şimdiye kadar söylediklerimiz e, üç aşağı beş yukarı tuttu. E, yani öyle e, söyleyelim. E, bakalım nasip. E, sizler de değerli fikirlerinizi bu videonun e, yorum kısmına e, yazın e, arkadaşlar. Bu da e, önemli bir ayrıntı. Evet, Allah'a emanet olun. E, yeni bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.